Efendim Hayatın Renklerine hoş geldiniz. İyi sabahlar. Bugün anne babalar ekran başına diyoruz. Çocuklarıyla ilgili söyleyeceklerimiz var. Her şeyi yapıyoruz, parasını cebine koyuyoruz, yedi önünde yemedi arkasında diyen anne babalar. Çocuğunuz sınıfta, okulda başarılı olamıyorsa bunun bir nedeni vardır. İşte bu nedenleri bugün masaya yatırmaya çalışacağız. Çocuklarımız nasıl daha verimli ders çalışabilirler, sistematik ders çalışabilirler? O planlama, programlama neye göre yapılmalı ve başarı nasıl elde edilebilir? Bu soruların cevaplarını vermeye çalışacağız ilk bölümde. Malum dönem internet dönemi. İnternet belki yaşamımızda en fazla kullandığımız araçlardan bir tanesi. Pek çok insana göre ki bana göre de bilgiye ulaşmanın en kolay yolu. Sadece bilgiye ulaşma konusunda değil elbette. Eleştiriler bununla birlikte yanlış bilgiye ulaşma konusunda da kendini gösteriyor diyor. Bizler de bunun üzerine bir sohbet gerçekleştireceğiz ikinci bölümde. Özellikle çocuklarımızın gerçekliği algılamalarıyla alakalı problemler yaşanılabiliyor. Sadece internet konusunda değil, oyunlar konusunda, internet oyunları ve bilgisayar oyunları konusunda da o algıya dair bir sohbetinde bizleri beklediğini ikinci bölümde hatırlatmak gerekiyor. Bir hatırlatma daha, sizlerin istekleri doğrultusunda bu programları gerçekleştiriyoruz. Hayatın Renkleri @trt.net.tr elektronik posta adresini kullanarak ya da TRT Hayatın Renkleri Facebook sayfası üzerinden bizlere ulaşabileceğinizi de hatırlatmış olalım. Bakın ne kadar kolay. İletişim kurma noktasında internet ciddi anlamda bir fırsat olarak gösteriliyor. Biz terazinin diğer kefesini de bugün tartmaya çalışacağız ikinci bölümde. Çok değerli bir konuğumuzla Sayın Ceylan Nur Akgün'le, psikolog dostumuzla başlayacağız. Öncelikle tabii ki kendisine şöyle bir hoş geldiniz ve günaydın diyelim.
Hoş bulduk. Günaydın.
Nasılsınız Ceylan Hanım?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bugün özellikle hani yeni anne baba olanların nedir? Görece tecrübesi daha az olanlar. Yani benim gibi değil.
Hı hı.
<laughs> Sizlere çok ihtiyacım var. O yüzden de soracağımız çok soru var.
Hı hı.
Hakikaten kent kültürü içindeki yaşamla birlikte eski sistem eğitim anlayışının da biraz evrildiğini, değişmeye başladığını görüyoruz.
Evet.
Hani pek çok insan aynı belki klişedir, aynı laftır, hep kullanıla gelir. At yarışı içindeymiş gibi bir eğitim sistemi içine çocukları sokuyoruz.
Hı hı.
Sabah okula gidiyor, okuldan çıkıyor, Dershaneye gidiyor, dershaneden çıkıyor, etüte gidiyor, etütten çıkıyor, özel ders alıyor.
Evet, programlar dolu.
Aa ben ne zaman uyuyacağım? Bunu bile düşünemeyen çocuklar olabiliyor.
Hı hı.
Sistem olarak biraz işte genelleyelim mi? Nasıl bir sistemin içinde yaşıyoruz biz aslında?
Hı hı. Şimdi aslında kent kültürü dediğiniz gibi ve çağın gerektirdiği şeyler aslında bir yandan. Biz sizin biraz önce anlattığınız işte spor müsabakasıydı, kursuydu, şuydu, buydu. Biz bunların hepsini uyarıcı olarak değerlendiriyoruz aslında. Yani televizyon da buna dahil, çocuğun gündelik etkinliği. Her şey çok hızlı, ulaşım hızlı, olanak çok, uyarıcı çok yani. Çocuğun dikkatinin odaklanacağı eskiden bir ya da iki alan varken okul dışında yapabileceği sokakta oynamak ya da kitap okumaktı. Hatta televizyonlar tek kanalda çok yakın bir zamana kadar. Şimdi çocuğun önünde neredeyse sonsuz olanak var. Ve bu haliyle aslında normalde görülmesi gereken bir durum. Çocukların dikkatleri bir nebze dağılıyor.
Dağılıyor.
Ve burada hani sıralama olarak baktığımızda her akıllı çocuk ders çalışmayı son seçenek olarak düşünür. Yani o kadar cezbedici şeyler varken, internette oyun oynamak varken ya da işte televizyonda bir sürü kanalda istediği programı seyretmek varken tabii ki ders çalıştırmak son seçenek olarak kalıyor.
Yani akıllı olanlar bunlarla uğraşıyor <laughs> diyorsun.
<laughs> Yani o işin biraz espri tarafı tabii ama evet, yani şöyle ekseriyet genellikle zaten çocuğun yönelimi daha eğlenceli aktiviteler yönünde oluyor.
Kayserilerin lafına döndü. Biz okumayanları yapıyoruz diyorlar yani bu noktada.
Yani öncelikle baştan bir kere bu durumu bir ailenin normal karşılaması lazım. Yani şöyle bir beklenti doğru değil. Niye oğlum? Hani bize gelen ailelerin de en çok söylediği şey bu. Şöyle bir istekle ders çalışmıyor. Şöyle bir kendiliğinden oturup şevkle çalışmıyor, iştiyakı yok. Ama hani bu durum bir kere baştan, en başından çok normal olarak görülmeli. Zaten ders çalışmanın kendisi de zevkli, eğlenceli bir etkinlik değil. Sorumluluk. Yani nasıl yetişkinler anne babalara hani şöyle diyebiliriz, işe her sabah kalkıp güle oynaya, yaşasın bugün işe gidiyorum diye gitmiyorsanız çocuk da her sabah okula da öyle gitmez. Eve geldiğinde yaşasın ödevim var da demez. Öyle bir beklenti yanlış. Ama bakış açısı şu olmalı. Tamam isteksiz ama hani niyet değil, bizim için davranış önemli. Ortaya ne çıktığı önemli. Sorumluluk duygusudur önemli olan. Bu senin sorumluluğun, istemesen de yapmak durumundasın gibi bir anlayış genel olarak.
Sorumluluk duygusu hani belki daha erken yaşta verilmesi gereken bir yükümlülük, öyle değil mi?
Hı hı.
Yani hani bir çocuk okula başladı, belli bir yaşa geldi.
Yani tabii ki. Hı hı.
Biz bundan sonra bunu yüklemeye çalışalım.
Hı hı. Yok.
Biraz başarısız oluruz gibime geliyor.
Zor olur. Evet, zor olur. Şimdi şöyle, sorumluluk duygusu derken yani her yaşın kendine göre alabileceği, çocuk kendini bildikten sonra yani bir yaşından itibaren bile her çocuğun kendine göre alabileceği bir sorumluluk vardır. Şimdi 6-7 yaşındaki çocuktan belki işte masayı hazırlamasını, kendi başına ödevini yapmasını, odasını toplamasını beklemeyebilirsiniz ama hani ufak tefek sorumluluklar, 3 yaşındaki çocuğa mesela hırkanı içeri götür diyebilirsiniz en basitinden. Bu da bir sorumluluktur. Her yaşın kapasitesine göre alabileceği bir sorumluluk var ve aileler yine bunu vermekten kaçınmamalı.
Yani dozajında bir sorumluluk çocuğun kendine güvenini de geliştirir, becerilerini de artırır, zekasını da artırır, her yönüyle iyi gelir. Yani çocuğu yoruyoruz, aman işte otursun falan gibi bir anlayış çok da doğru değil.
Yani şöyle diyebilir miyiz en basit düz mantıkla? Siz 2 yaşında çocuğun oyuncaklarını toplamaya başlarsanız o çocuk ilkokul 2.
Evet.
3. sınıftayken hani derslerinde size yaptırmaya eğilimli olur.
Hı hı. Aynen. Yani 2 yaşında oyuncağını toplarsanız ondan sonra 12 yaşında odasını toplamıyor diye <laughs> psikoloğa gelirsiniz. Dediğim gibi yani
O 2 ile 12 arasında da zaten siz toplarsınız.
evet, hatta 20 yaşına kadar da toplarsınız. Sonra da işte erkekse eşi toplar, işte kadınsa artık ne yapar o kısmı bilemiyorum.
Sıkıntılar zaten bununla birlikte geliyor.
Yani evet, yani alabildiği kadar sorumluluğu çocuğa vermek ama hani bu tamamen senin görevin değil, paylaşımcı, ortak bir şekilde hani yardımcı olarak, çocuktan taraf olarak sorumluluk yüklemek.
Hı hı.
Sorumluluğu yerine getirdiğinde de bunu takdir etmek tabii ki. Görmezden gelmek ya da hani bu zaten senin işin gibi bir bakış açısı değil. Takdiri de belirtmek gerekiyor. Biraz motive etmek de gerekiyor.
Bir motivasyon işin içine dahil edelim o zaman.
Hı hı.
Yani bir tarafta ödül, ya bunu çünkü ilişkilendirme anlamında söylüyorum.
Tabii ki özellikle ders konusunda. Hı hı.
Bir tarafta ödül, diğer tarafta ceza anlayışı var ve hani bazı anne babalar yapı olarak çok özgürlükçüyken benim oğlum zaten her şeyi yapar, en iyisine layıktır, o kendi iyisini bilir derken bazıları inanılmaz disipliner olabiliyorlar, davranabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bunun dengesini mi kurmak gerekiyor yoksa hani taraflardan biri ağır mı basıyor?
Evet, ikisi de değil. Hı hı. Hı hı. Şimdi aslında çok güzel bir noktaya değindiniz. Genel olarak hani bizim bakış açımız türlü türlü aile var. Yani her aile kendine özel ve biriciktir ama iki, üç tip aile yapısı var. Birisi aşırı disiplinli aile. Hani çok kontrolcü, çok müdahaleci aile yapısı.
Hı hı.
Bu çocuğu pasifleştiriyor zaten.
Hı hı.
Ceza korkusuyla hareketlerini yapıyor. Her tür, sadece dersler için konuşmuyorum. Genel hayata tutunuşu açısından söylüyorum. Pasif kişilik gelişimi pasif yönde evriliyor. Diğeri çok geniş aile dediğimiz, yani çok özgürlükçü.
Hı hı.
Çocuğun hani şu yaşta omuzları o kadar fazla seçeneği taşıyamaz. Yani bu kadar büyük bir karar verme şeyine, kapasitesine sahip değildir çocuk. Her yaşla beraber seçeneklere genişletilmeli. Hani sen istediğini yap, istediğin saatte yap, istediğini ye, istediğini kalk gibi bir anlayış da şimdi biraz aslında yanlış anlaşılan ve birçok hani kentli, modern diye tabir ettiğimiz orta ve üst sınıf ailenin çocuklara yaklaşımı bu şekilde.
Her istediğini yapabilir düşüncesi veriliyor.
Çocuk ailenin merkezinde, evet, yani dünya onun etrafında dönüyor. İşte şimdi bunu yemek istemiyor.
Ha, topluma da eleştiri getirenler şunu söylüyorlar. Hani ilk Türk topluluklarına baktığımızda anaerkillik hakimken sonrasında bir ataerkillik hakim, son dönemde artık çocuk erkiliz diyorlar.
Hı hı. Hı hı. Evet. <laughs> Evet.
Hani çocuk yönetiyor her şeyi.
Çocuklar patron.
Değil mi?
Aslında kısaca patron anne baba olmalı. Bizim için ideal aile tipi demokrat aile yapısı dediğimiz ne çok baskıcı. Tabii buradaki ince ayırı tutturmak o kadar da kolay değil yani ama biraz çabalanırsa da oluyor. Ne çok özgürlükçü. Çocuğa bir sınır çizmek aslında, yani bir alan.
Son söz anne babanın mı?
Yerine göre değişir ama hı hı.
Demokrat diyorsak yani bu çelişecektir. Öbür tarafta disipliner olmak istiyorsak demokrasi eşitliği esas alır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çocuğun da bir birey olduğundan hareketle onu da eşitler arasına koymak lazım.
Hı hı. Aynen. Hı hı. Tabii.
Burada bir çelişki var.
Şimdi şöyle, çelişki yok aslında. Hani demokrasi deyince çok hani bu siyasi tartışmalardan uzaklaşarak bir demokrasi anlayışından evet bahsedelim.
İddialı bir kavram mı oldu? <laughs>
Şimdi şöyle, çocuğa bir çerçeve çizmek, yaşla beraber o çerçevenin büyümesi, yani bir alan gibi düşünün, içinde hareket edebileceği bir alan.
Hı hı. Hı hı.
Bu alanın yaşla beraber büyümesi. Çocuk o alanın içinde çok özgürce, hani birazdan örneklerle de anlatmaya çalışırım, somutlaştırmaya çalışırım. Çocuk bu alan içinde özgürce hareket edebilme kabiliyetine sahip olmalı ama sınıra geldiğinde o sınırlar net ve değişmez olmalı. Çok kararlı ve tutarlı bir şekilde sınırlar olmalı.
Hı hı.
Yani şöyle örnekleyelim. Mesela işte 4 yaşındaki bir çocuk, annesi ona sabah istediğini giy demek, dolaptan alıp giy demek yerine işte 3 tane kıyafeti önüne koyup sen bunlardan bir tane seç demek. İşte 7 yaşına gel, evet, yani işte 7 yaşına geldiğinde dolapta şu bölümden şu istediğini seç demek ama 14 yaşında da git istediğini seç demek gibi bir yaklaşım mesela.
Seçenek sunma. Ama şimdi biz eğitimi, eğitmeyi hep söz dinletmek olarak algılıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Eğer bizim dediğimizi yapmıyorsa çocuk, o çocuk işte asi çocuk, isyankar çocuk, kötü çocuk, yaramaz çocuk, şımarık çocuk.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ders konusunda da öyle.
Evet.
Anne babanın da kendinde bir değişikliğe ihtiyacı yok mu? Değişikliğe gitmeye ihtiyacı yok mu sizce?
Hı hı. Yani haklısınız. Ders çalışma çok aslında evet.
Yani sürekli benim dediğim olacakla hareket ederseniz ne kadar başarı gelebilir ardından?
Şimdi genelde ailelerin odaklandığı şey dersini çalışsın, dersini çalışsın, ödev yapsın ama gerçekten şimdi bir kere ders çalışma sorumluluğu çocuğa verilecek, o ayrı.
Hı hı.
Belli bir beklenti olmalı. Ama bir yandan da çocuk öğretmenin veya okulun hırsına veya dershanenin hırsına da kurban edilmemeli. Yani o aşırı ödev yükü veya bir yarış, hani şu SBS'si, şusu busu birçok sınav var. Şimdi her çocuğun kendisine göre bir temposu ve çalışma hızı var. Ve her çocuk akademik olarak çok başarılı olmak durumunda değil. Yani tek tip insan yetiştirmiyoruz sonuçta. Akademik başarısı yüksek olanın işte sanatta başarısı düşük olabiliyor.
O sınavdan görece daha düşük alan bir çocuğun akılsız olduğu anlamına gelmiyor bu.
Her çocuğun bir eğilimi var. Kesinlikle gelmiyor. Sadece o sınavın ölçtüğü şeyde başarılı değil. Hatta hani şöyle bir örnek de vereyim. Çocuk akademik olarak çok başarılı olduğu halde sınav başarısı ayrı bir şey. Yani test kabiliyeti olmaz, testte başarılı değildir test sisteminde.
Doğru.
Sınav kaygısı vardır ya da yani herhangi bir sebeple biz sonuçta sınavları kontrol edemeyiz. Bu süreçte de ders sürecinde ailenin odaklanacağı şey her zaman, hani bunu özellikle üstüne bastıra bastıra söylüyorum. Ne not olmalı ne hani ödevlerini yapıp yapmamasından ziyade, yetiştirip yetiştirmemesinden de ziyade çocuğun çabası olmalı.
Çaba.
Çaba değerlendirilmeli. Yani şöyle ki bazı çocuk da çok zeki veya çok kurnaz oluyor, hiç çalışmadan da yüksek not getirebiliyor. Hani bu, veya bazısı da çok çalışıyor ama o dersi yapamıyor mesela.
Yani orada bizim bakacağımız şey aslında hakkaniyetli bir değerlendirme, çabaya odaklanmaktır. Çünkü çocuğa bizim asıl vermek istediğimiz şey sorumluluk duygusuysa, her anne babanın istediği şey çocuğunun ayakları üzerinde durabilmesi nihayetinde.
Ama her anne babanın istediği şey en üstte durabilmesi.
Bu çaba duygusu verilmeli.
Sistem onları aslında pompalıyor. Siz biraz önce dediniz ya, çocuk işte çalışmıyor ama hepsinden başarılı. Bütün sınavlardan. Anneye gidiyorsunuz, diyor ki bir de çalışsa ne olur siz düşünün.
Evet.
O yüzden ben ona baskı kurmaya çalışıyorum.
O çok klişe bir deyim. Bir de çalışsa ne olur, çok bir şey fark etmiyor aslında.
Yani sevgili anneciğimi de dahil ediyorum. <laughs> Yani 95 alırdım, niye 100 almadım derdi bana.
Hı hı. Yani evet, öyle bir aile modeli var maalesef.
<laughs> Bu beni strese sokardı çok açık söylemek gerekirse.
Hı hı. Hı hı.
Yani anne baba tutumları anlamında da hani bunun çok rağbet edilmemesi gereken bir şey olduğunu naçizane düşünüyorum.
Yani dediğim gibi yani bakacağımız şey not değil. Çocuk öğrenciliktir bu. Yani ben aile babalara, anne babalara şunu da söylüyorum. Kendiniz acaba hani lise 1'de veya orta 2'de matematiğin ikinci sınavından kaç aldığınızı hatırlıyor musunuz?
Değil mi?
Yani önemli olan o sınavdan kaç aldığı değil, 4 işlemse 4 işlemi öğrenmesi çocuğun. Yani öğrendiğini gündelik hayata uyarlayabilmek veya öğrendiklerinin gündelik hayata ne kadar katkısı var, hayata dair bakışına, hayata tutunumuna çocuğun ne kadar faydası var, bu nasıl artırılabilir? Buna odaklanılmalı. Şimdi ders çalışmaktan kasıt oradan not getirmekse zaten aslında uzun vadede çocuğunuza kötülük de yapıyorsunuz.
Doğru.
Yani asıl verilmek istenen şey sorumluluk duygusu. Çaba harcarsam hayatta karşılığını alırım. Bu hayatta düzen böyle. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Yani o kadar da çok geçerli değil tabii bu hayatın kendisinde ama <laughs> hani genel bakış açısı, doğru bakış açısı da bu aslında.
Çok Aristo mantığıyla yaklaşırsak öyle. Ama siz gelin bunu biraz anne babalara anlatın. Ben çocuklarla ilgili hangi rahatsızlık, bozukluk, sıkıntı, problem varsa önce anne babadan başlanıldığını öğrendim bu programlar sayesinde.
Hı hı. Hı hı.
Biraz önce söylediğiniz konuya örnek olarak söyleyelim.
Evet.
Hani zayıf aldı çocuk diyelim bir dersten.
Hı hı.
O role bürünme, belki de içselleştirmeden dolayı anne diyor ki matematikten yine zayıf aldık.
Hı hı.
Bu sene sınava gireceğiz diyor baba.
Hı hı.
Yani siz de mi giriyorsunuz diyorsunuz.
Evet.
Hayır çocuk girecek diyor.
Hı hı.
Yani bu tutumun üstüne neler konuşabiliriz?
Kişilikler bile ayrılmıyor. Evet, yani o da çok yanlış bir tutum. Bir kere çocuktan hani biz diliyle bahsetmemek en güzel. O ayrı bir kişilik, ayrı bir karakter, ayrı bir mizacı var. Yani dediğim gibi bütün olay aslında ailenin bakış açısı. Biraz önce dediğiniz şeyde çok haklısınız. Onun üzerine şunu da eklemek istiyorum. Şimdi biz genelde psikopatoloji grubuyla çalışıyoruz. Çocuktaki normal örneklemle değil, anormal örneklemle çalışıyoruz genelde.
Hı hı.
Şimdi 6 yaş altı, 5-6 yaş altı çocuk psikiyatrik bozukluklarının birçoğu, hani organikleri dışlarsak otizm gibi falan, birçoğu %85-90'ı anne baba tarafından inşa ediliyor.
Yani o bozukluğun adı konulunca, mesele edilince, kekemelikten tutun gece kaçırmalarına kadar birçok problemi, tırnak yemesiydi, şuydu buydu, her neyse bir sürü bozukluk var.
Hı hı.
Aslında anne baba bizzat bu işi inşa ediyorlar. Ve her zaman anne babalara her zaman ısrarla anlattığım şey, önce bir meseleyi gündemden düşürün.
Hı hı.
Yani bir sorun etmeyin. Biraz kaygı miktarınızı, bu endişeli yapınızı biraz bir kenara bırakmaya çalışın. Gerekirse önce siz bir terapi alıp gelin. Hani bir normal bir bakış açısına sahip olun.
Hı hı.
Çünkü gerçekten çocuklardan beklentiler, konulan sınırlar, buradaki gerçekçilikten çok uzak beklentiler var. Sizin annenizin vakti zamanında yaptığı gibi.
Yani işte bu bir örnekti sadece.
Yani kriter eğer 100 ise, 100'ün altı da kötü bir öğrencilik tanımıysa <laughs>
Annem umarım bugün seyretmiyordur programı. <laughs>
bence seyretsin. <laughs> Torunların aynı şey yapmaz en azından.
Yok yok, seyretmiyordur eminim.
Şimdi
<laughs> Ve burada bir kaygı var. Yani tabii işin latifesi bu elbette.
<laughs> evet.
Hani biraz daha belki pratik gidebilmek adına hani bu kaygılardan, bu tutumlardan biraz uzaklaşmamız gerektiğini söylüyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Ama gündelik yaşamda hani başarıya odaklandığımız için belli bir sistematik içinde hareket edilmesi gerekliliği de kendiliğinden ortaya çıkıyor.
Hı hı. Evet.
Yani bazıları diyorlar ki işte çocuğu serbest bırakın, biraz önce söylediğimiz gibi.
Hı hı.
Bazıları da alıyorlar ellerine kağıdı, günü işte 24'e ayırıp 48'e ayırıp tek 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 her şeyi programlıyor.
Programlıyorlar. Hı hı.
Bunu öneriyor musunuz?
Şimdi yine sorularınıza biraz muğlak yanıt veriyor gibi oluyorum ama ne tamamen anne babanın programladığı bir zaman çizelgesi ne de
Çocuk yapıp getirdiyse ben böyle çalışacağım dedi size.
üzerine revizyonlar yapılabilir.
Ne dersiniz?
Çocuk oraya, şimdi çocuk da çocuktur sonuçta. Yani oraya şunu yazmış olabilir. Günde 7 saat çizgi film, işte yarım saat ödevlerimi ayıracağım. Ya da hani çocuktur, heves etmiştir, 5 saat ders çalışacağım ben her gün. Şimdi buna tamam dediğinizde çocuğun zaten olamayacak bir şeyi, akiti çocukla imzalamış oluyorsunuz aslında. Orada yapılması gereken şey çocukla bir asgari müşterekte buluşmak aslında. Bir ortak nokta keşfetmek.
Hı hı.
Plan yapılabilir. Özellikle ilkokul, hani lise çocuklarını ayrı tutuyorum, ergenleri, ama ilkokul, ortaokul bu yaşlarda zaman çizelgeleri anneyle babayla birlikte yapılmalı.
Tabii.
Bazen öğretmenler de veriyor. Gerçekçi hedefler. Yani oraya günde 5 saat çalış, 4 saat çalış gibi hedefler değil. Çocuğun kapasitesi doğrultusunda. Hatta hani bana kalırsa ilkokulda ödev bile olmamalı aslında. Eğer tüm gün okula gidiyorsa çocuk. Yani 9'dan 4'e kadar.
Bir dakika, bir dakika. Nasıl ödev olmamalı?
<laughs>
Ödev olmazsa eğitim sistemi olmaz bizde. Her şey onun üzerine kurulu.
Yani biraz yani ödev yerine çocuğun, şimdi maksat eğer çocuğun tekrarıysa, öğrendiklerini tekrarıysa bu başka yollardan da olabilir veya zihni aktif tutmaksa. Çünkü biraz önce yine kendiniz programın başında dediğiniz gibi gerçekten çocukların neredeyse bırakın oyun oynamayı, oyun artık bir ütopya oldu çocuklar için. Yani Yemek yemeye vakitleri kalmıyor artık neredeyse.
Kalmıyor.
Çünkü genelde artık eğitim, yarım gün eğitim bitti neredeyse. Çok az bölgede var. Ankara için konuşuyorum özellikle. Tüm gün eğitim, 4'e kadar çocuklar okulda. Sonra büyük şehirlerde yaşayanlar, küçük şehirler için de çok da farklı bir durum değil. Servislerde yarım saat 40 dakika geçiyor.
Hı hı.
Çocuk 5'te 6'da eve geliyor. Yani tam mesai yapan bir yetişkin gibi aslında düşünürseniz.
Ve o sorumluluklardan bahsediyorsunuz ya, bir de ben yine anne babalara atacağım taşı.
Hı hı. Hı hı.
Kendi yapamadıklarımızın hepsini çocuklarımız yapsın istiyoruz.
Evet, o ailenin patolojisi.
Okuldan çıkıyor Fransızca dersine gidiyor.
Evet. Hı hı.
Oradan çıkıyor piyano dersine gönderiyoruz. Aa bu çocuk bak görüyor musun çok iyi basketbolcu olur bundan diyoruz. Oradan spora gidiyor. Akşam geliyor ödevlerini yapmaya çalışıyor.
Hı hı. Yatana kadar.
Sonra ne olacak? Bizden daha fazla belki sorumluluğu ve yükümlülüğü var çocuğun.
Masanın başında uyukluyor sonra çocuklar. Yani biraz aslında anne baba şöyle baksa yeter. Çocuğun yerine koyarak kendini.
Hı hı.
Yani kendileri işten yorgun argın geldiklerinde eminim sonrasında ben işte yarın da şu işim var bunu evde halledeyim, tekrarlayayım diye düşünmüyorlardır. Eve iş taşımıyorlardır. Şimdi çocuk da bütün gün okulda, yarım günler için söylemiyorum, tüm günler için söylüyorum. Akşam geldiğinde aslında kurslara göndermek veya işte ödevle aşırı zaman kaybetmek yerine oyun oynasalar inanın hepsinden çok daha iyi. Biraz hani çocuğun bu duygusal açığını, duygusal ihtiyaçlarını gidermeye yönelik çocukla geçirilecek küçük çocukla oyun, ilkokul oyun çağıyla. Daha büyüklerle beraber yapılan bir etkinlik, oyun da olabilir. Yani kart oyunları, yerde oynanan bir sürü oyun var her yaşa yönelik. Veya beraber geçirilen zaman. Çok daha kıymetli aslında hepsinden. Ödev için belli bir zaman ayrılabilir çocuğun yaşına göre. Ama burada yine maksat şu değil. Ödevini sonuna kadar bitirmelisin değil. Şimdi kimi öğretmen oluyor hiç ödev vermiyor. Kimisi sayfalarca ödev veriyor.
İnanılmaz.
Burada yani bir şey de yok, bir istikrar da yok, bir tutarlılık da yok. Şimdi orada çocuğun kadere mi kaldı neye göre ödev yapacağı? Orada belli bir çalışma aralığı tanımlamak çocuğa. Şu senin çalışma saatin çocuğun yoğunluğuna göre yarım saat olur, 40 dakika olur. İlkokul 1-2 için mesela 30 dakika öneriyorum genelde. Ben ondan sonra işte 40-45 dakika diye uzayarak gidiyor çocuğun durumuna göre, kapasitesine göre. Eğer daha fazla tekrar ihtiyacı varsa bu uzatılabilir. Her neyse çok ayrıntıya girmeyelim ama o süre zarfında neyse ödevi yaptığı kadar yapar, kalanını sonra yapar, ertesi güne sarkar gibi bir anlayış.
İşte bizde böyle bir şey yok. Bu çocuk bu kadar yükümlülüğün altında diyor bazı anne babalarda.
Hı hı.
Yetiştiremeyecek. Matematiği sen yap Ahmet.
Hı hı.
Ayşe, karıcığım sen de şu fen ödevlerine bir bakıver.
Hı hı.
Çocuk da şu Türkçeyi yapsın. Ancak rezil olmayalım sınıfa öğretmenine karşı.
Hı hı. Yani şimdi zaten anne babanın ödev yapması apayrı bir konu. Ona hiç yani söylemeye bile gerek yok. Ne için yapıyorsunuz? Asıl soru nereye yetişiyorsunuz?
Arkadaşlarının önünde rezil olmasın.
Yani nereye götürüyorsunuz çocuğu?
Öğretmenine rezil olmasın.
Nereye yetişecek? Kime rezil olacak? Niye rezil olacak? Yani bir baştan bir durup aslında bir dakika bir nefes alıp bir sorsalar. Yani bu ödevi niye yapıyoruz? Ne işe yarıyor?
Ne amaç?
Çocuğun o engelle de karşılaşması yaşamın bir gereği değil mi zaten?
Hı hı. Hı hı.
Yapamadığında o tepkiyi öğretmenden görmesi onu olgunlaştırmayacak mı?
Hı hı. Evet. Evet.
Bir adım ötesine geçirmeyecek mi?
Tabii ki öğretmen de zaten neyi öğretip neyi öğretemediğini görsün.
Amaç da o.
Çocuğun neyi algılayabildiğini görsün. Dediğim gibi yani ödev konusunda çocuğun sorumluluk duygusunu alması, belli bir zaman ayrılması çocuğa. O zaman senin ödev saatindir. Tamamla getir kontrol edelim gibi bir anlayış. Ne çocukla beraber oturup ödev yapmak. Şimdi bir bu var, bir de şu var. Çocuk anneyi yanında asker ediyor, tutturuyor veya babayı. Ben ödev yapacağım, sen de yanımda duracaksın. Bu da doğru değil. Tabii bu çocuğun işine gelen bir şey. Hem sohbet ediyor hem ödev yapıyor. Ama orada yani bir işi iki kişi yapmış oluyor. Orada dediğim gibi sen yarım saat ödev yapacaksan eğer, otur git odanda yap. Yapamadıklarını atla. Kendi başına hallet. Sonra getir beraber kontrol edelim. Bu kadar.
O çocuğu olgunlaştırmak istiyorsak sorumluluğu doğrudan ona vereceğiz.
Evet, evet.
Belli noktalarda paylaşma yok.
Yapamadığı noktada yardım.
Belli noktalarda.
Hı hı.
Ödevi bölmek işe yarayabilir mi? Öğretmen vermiş 50 tane problem çözülecek bir gecede.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi o çocuğun hani oturup 50 problemi çözmesi 1,5 saat belki de.
Hı hı. Hı hı.
Hani sıkıntı yaratacak.
Orada o problemleri öğretmene siz bir önce çözün bunları demek lazım. Yani ne kadar zaman aldığını hesaplayın. Yani çözmeyecek efendim 50 problem çocuk bir gecede. Çözmeyi versin.
Çözülmez zaten.
Hı hı.
Yani bana verse ben de sıkıntı yaşarım.
Hı hı. Çözmeyi versin. Yani bugün işte biraz önce söylediğim gibi yarım saat ders çalışma zamanım var. Kimi çocuk, şimdi bakın matematik zekası yüksek bir çocuk, analitik zekası 50 problemi yarım saatte çözebilir bazı çocuk. Hani olur ya, bazı çocuk da hani kavrayarak çözmek, amaç öğrenmek sonu 5 problemi bir saatte çözer. Yani amacımız ne? Ona bakmak lazım. Bunun mantığını anlasın mı, anlamasın mı, bunu çözebilsin mi? Amaç öğretmekse, öğrendiğin tekrarı, içselleşmesi, yerleşmesi ise o zaman biz orada ödevi bitirmeye değil, çocuğun oradaki o ödev için ayrılan zamanı adam gibi geçirmesine odaklanacağız.
Ödevi adam gibi geçirecek. Siz psikologlar diyorsunuz ki sürekli kaliteli zaman geçirin. Televizyon <laughs> izlemek kaliteli zamana girmez.
Aha.
Ne zaman? Hangi zaman kaliteli zaman?
Oyun. Oyun zamanları en kaliteli zaman.
Oyun zamanı.
Evet, biraz kaliteli zaman.
Şimdi çocuk da diyor ki ben ödevimi yaptım arkadaş.
Aha.
İstediğiniz bu değil mi? Yaptım.
Hı hı.
Ben giderim. Şimdi zaten biraz sonra hem Murat Bey'le Gülşah Hanım'la bunu konuşacağız.
Hı hı.
İnternet oyun olaylarına gireceğiz.
Hı hı.
O yüzden şimdi derinine inmiyorum.
Hı hı.
Ya bırakın da ben oyunumu oynayayım. Bu kaliteli zamana girmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Burada da bir çelişki var.
Tablet oyunlarından mı bahsediyorsunuz?
Fark etmez, bilgisayar oyunları, tablet oyunları, kendi başına yapabileceği şeyler.
Ya da bilgisayar oyunlarından. Hı hı. Evet.
Aslında baktığımızda da hakkı.
Yani şimdi aslında uzmanlar da bu konuda biraz tartışıyorlar. Şimdi şöyle, şimdi 30 yıl öncesinin bilgileriyle aslında bir yandan konuşmamak lazım. Hayatın bir parçası artık internet. Yani ne kadar uzak tutmaya çalışsanız da beceremiyorsunuz.
Eskiden aynı şey televizyon için söyleniyordu. Yani asla televizyon seyretmesin ama şöyle bir oturup baktığınızda bir sürü çok güzel program da var çocuklar için.
Doğru.
Kaliteli böyle güzel çizgi filmler, öğretici.
Öğretici.
Şimdi dediğim gibi hep bir ortada buluşmak. Tamam, çocuk tablet oyunu da oynasın. Orada da oyunları aile seçsin.
Hı hı.
Yani biraz işte beraber de oynayabilecekleri, karşılıklı oynayabilecekleri. Ya da nasıl diyeyim, biraz başka yönlerde de bir taşla iki kuş vurabilecek oyunlar belki. Ya da öylesine oynayacağı oyunlar da olabilir ama süre önemli. Yani çocuğu işte herhangi bir bilgisayarla veya tabletle baş başa bırakıp saatlerce onun başında, bu da doğru değil. Ama tamamen uzak tutmak da doğru değil. Çünkü yani onlar biraz ailenin kültürüne göre şekillenen şeyler bunlar.
Zaman verebilir miyiz? Ne kadar çalışsın? O da yaşa göre değişiyor mu?
Hiçbir uzmanın aslında haddine değildir. Sen çocuğuna şu kadar televizyon seyrettireceksin, şu kadar şey yaptıracaksın. Şimdi eğer ailenin yapısı, bakış açısı da yani akşamları oturup ailecek televizyon seyretmeyi seviyorlarsa, evlerindeki boş zaman etkinliği televizyon seyretmekse o aileye hiç seyrettirmeyin diyemeyiz. Anlatabildim mi? Bazı ailenin evinde televizyon bile yok. Yani o aileye de bir saat seyrettiriverin diyemeyiz. Yani herkes aslında çocuğunu kendi istediği gibi yetiştirecek. Kendi kültürüne, kendi bakış açısına göre. Ama bir genel kaide var. Hani oradan kaliteli zamandan geldik buraya. Gerçekten biraz hani klişe oldu. Bir kaliteli zamandır gidiyor. Biz bazen söylemiyorum bile artık kaliteli zaman diye.
Çok genellenen bir durum aslında betimleme.
Yani şöyle düşünün, çocuğunuza vakit ayırmak, adanmış zaman diyorum ben aslında buna. Yani bir yarım saatinizi bırakın, çocukla ne istiyorsa onu yapın. Ne yaptığınızı, evet, yani gerekirse halının üstüne oturun, televizyonu kapatın.
Oturun halının üstüne diyorsunuz yani. Hani ben beraberim, gazetemi açtım.
Hı hı.
Orada televizyon açık, çocuk da yanımda oynuyor. Bakın beraberiz.
O değil, aynen.
Bu değil yani.
O değil, o değil.
Karşılıklı bir iletişim gerekiyor.
Yani bir arada vakit geçirin, göz teması kurun. Yani ister halının üstünde, ister koltuğun üstünde, nerede olduğunuzun önemi yok.
Nerede?
Beraber alışveriş merkezine gitmek de kaliteli zaman değil. Yani ne yapıyorsunuz dediğimizde biz alışverişe gidiyoruz diyorlar. Bu da değil. Yani çocuğunuzla bir karşılıklı olun, bir oyun oynayın. Zaten oyun oynarken şimdi çocuklarla oturup senin ne derdin var dediğinde çocuk anlatmaz. Yani öyle bir yapısı yok çocuğun. Çocuğun bütün derdini, dünyasını, neyden korkuyor, neyi seviyor, ne ihtiyacı var, duygusal dünyası nasıl, oyun oynarken <coughs> keşfedersiniz. Çocuk orada dökülür size. Yani biz terapistler de aslında çocukla çalışırken hani öyle yetişkindeki gibi hadi anlatın derdinizi işte nedir ne yapalım gibi bir şey değil. Oyun terapisi yapıyoruz zaten aslında çoğu zaman. Yani bazı teknik oyunlarla, yapılandırılmış oyunlarla çocukla oyun oynayarak iç dünyasını keşfediyoruz. İhtiyaçlarını keşfediyoruz.
Psikodramanın etkisi de burada kendini çok güzel gösterebiliyor.
Yani benzer şeyler, evet. Yani ona göre biçimlendiriyoruz terapi sürecinde. Anne babanın yapacağı en güzel şey çocukla oyun oynamak aslında. Bunu da abartmadan. Yani yine tamamen hadi oyun oynayalım deyip bütün gün çocukla oyun oynamak da değil. Belli bir miktarda işine gücüne göre, çocuğun ihtiyacına göre böyle bir zaman. En az ödevler kadar daha da önemli. Yani ödevden falan Yani bir kenara atarsak,
Ki sistem olarak baktığımızda biz çocukların oyunlarını onlardan çalıyoruz.
evet.
Hani eğitim sistemi anlamında da bu konuda pek çok farklı çevre tarafından eleştiriler getiriliyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani ilk yıl özellikle hani biz oyun zaten veriyoruz anlayışına karşı da soru işaretleri var.
Yok öyle bir şey. Onu göremedik maalesef yani. Hı hı.
Çünkü genelde psikologlar o dönem çocuklarının anne babalarıyla çok geldiklerini, çok danıştıklarını söylüyorlar.
Hı hı. Oyun çağı. Oyun çağı ama yetişmesi gereken bir müfredat var. Şimdi tamam oyunla veriyorsunuz ama çocuk o sıranın üzerinde oturduktan sonra o öyle bir oyun olamıyor maalesef.
Hı hı.
Hani yarım saat oyun oynanıyor ama işte 15 gün çizgi çalışması ilkokul bir de ardından hemen harfler başlıyor, hani harf grupları. Onun da öğretmen tarafından, öğretmenin de üzerinde bir baskı var. Yani yetişmesi lazım. Çocuk okuma yazmayı öğrenmek zorunda. O yüzden yani dediğim gibi anne babanın oynayacağı oyunun yerine aslında hiçbir şey tutmaz.
Yani çok güzel bir söz var. Sorun varsa sorun var.
Evet.
Yani altına bakmak lazım şöyle açıp.
Hı hı.
Orada biraz da anne babaların <clears throat> aynada kendilerine bakmaları gerektiğini düşünenlerdeniz. Bu noktada da bize yolu gösteren Ceylan Hanım'a teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Her sorunu, her problemi çocukla özdeşleştirip zaten bu çocuk böyleydi, bizim zamanımızda bunlar mı vardı diyen anne babalar, sizin zamanınızda böyle bir dönem, böyle bir mekan, böyle uyaranlar yoktu. Bunların da altını çizmiş olalım. Bir aramız var sevgili dostlar. Lüle taşı ile ilgili Eskişehir'e gideceğiz elbette. Ekip arkadaşlarımız görüntüledi. Onu görelim. Ardından söz verdiğimiz üzere şu sanal alem ne menem bir şeydir ve çocuklarımızı, ailemizi nasıl etkiliyor, bu sorunun cevabını vereceğiz tavsiyelerimizle birlikte.